Herkese merhabalar. Son zamanlarda e, çok sıklıkla sorulan ve satılan, talep gören ürünlerin başında Ak Günlük sakızı geliyor. E, yıllardır sattığımız bir ürün ama e, şu sıralar çok talep görmekte. Şifası da gerçekten e, iltihabik durumlarda, e, enfeksiyonlarda önemli bir etkiye sahip. Aynı zamanda Ak Günlük sakızı unutkanlığa çok etkili. Yani üzümle beraber çiğnendiğinde unutkanlığın da önüne geçiyor. Yani Alzheimer hastaları, demans hastaları bu ürünü kullanabilir. Ee, bir de e, akciğer sorunu, akciğerlerde e, öksürük, bronşit ve nefes darlığı sorunu yaşayanlar bu e, Ak Günlük sakızını öğütüp e, macun halinde tüketebilirler. Afrika ve Hindistan'da yetişiyor. E, ağaçların böyle çizilerek sakızı elde ediliyor. Ak Günlük gerçekten tam bir şifa kaynağı.